Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikte olan harika karelerini sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Herkes yepyeni fotoğrafları çok seviyor ve sevgi dolu, aşk dolu fotoğrafları herkes görmek istiyor. Demet Özdemir ve Can Yaman Erkenci Kuş dizisi döneminden bir araya geldi ve birlikte çok şey e, başardılar ve herkes onları çok sevdi. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yepyeni e, kareleri sizler de bulursunuz arkadaşlar. Ve sizlere her zamanki gibi yeni kareler e, paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den en yeni kareleri görmek istiyorsanız sadece benim kanalıma destek olup videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman gibi sizlere yeni kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.